Şu kanlı zalim ettiği işlerin solfejini yapacağım. Do, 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 si, la, do, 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 si, la, la, sol, do, si, la, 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 do, si. Burayı istersek takma yapalım. La, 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 do, si. Baştan alıyorum bir daha. Üç kere aynı şeyi çalıyoruz. Her bir seferinde ufak tefek farklılıklar yaptım. Do, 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 si, la, do, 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 si, la, la, sol, do, si, la, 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 do, si. Devam. Do, si, do, do. Burada do'yu çekiyoruz. Do, si, do, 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 si, la, do, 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 si, la, la, sol, do, si, es, la, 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 do, si, la, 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 do, si, es, la, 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 do, si yaptık. Hepsini aynı da çalabiliriz. Üçüncüye geliyorum. Do, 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 re, si, la, do, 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 si, la'yı do, re, si, la yaptık. Do, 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 re, si, la, do, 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 re, si, la, la, sol, do, si, do, si, do, la, do, re, si. Bu sefer do, si, do, la, do, re, si. Burada da çektim do'yu. Do, si, do, la, do, si, do, la, do, re, si. Nakarata geliyoruz. Do, do, re, mi, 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 do, re, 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 sol, mi. Burada sole çarptım. Re, re'ye vurup sole çarpıyoruz. Üstten vuruyorum. Baştan alıyorum nakaratı. Do, do, re, mi, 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 do, re, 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 sol, mi, mi, re, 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 si, do, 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 mi, re, re, si, do, do, si, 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 re, do, do, re, si, si, la, la, do, la, la, do, si, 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 la, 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 sol, la, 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 sol, la, la. La'yı karar alıyoruz. Solü de bütün tellere vuruyoruz. Ya da la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol. Bir daha tekrar. Do, ikinci tekrarda do, do, re değil de do, re, do, re yapabiliriz. Do, re, do, re, mi, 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 do. Re, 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 sol, mi, mi, re, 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 si, do, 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 mi, re, re, si, do, do, si, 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 re, do, do, re, si, si, la, la, do, la, la, do, si, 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 la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, la veya la, sol, la, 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 sol, la, la. Eser bu kadar. Bir çalayım tekrar. Okumadan çalacağım. Nakarattan başlıyoruz. Dediğim gibi sonda la, sol, la, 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 sol, la, la yapabiliriz ya da la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, la ya da istediğimiz gibi sonu yapabiliriz. Saz bölümü zaten orası. Bozmadan tabi değişiklikler yapılabilir. Özünü bozmadan. Kolay gelsin.